Merhaba herkese. Gülbahar Hanım Mutfağı'na hoş geldiniz. Kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, lahana aldım, kocamandı. Nereye, nasıl saklayacağımı e, düşündüm kara kara. Çok çok büyüktü. Ardından çareler bulmaya çalıştım tabii. Bir kısmını haşladım sarma için. Bir kısmını tarhanaya koydum. Evet, doğru duydunuz, tarhanaya koydum bir kısmını. Bir kısmını da turşu yaptım. Bir, bir tane kavanoz. Evet, tarhanaya koydum biraz tarhana malzemesini. Ezdim biraz. Ee, içinde kapya biber, domates. Ee, her birinden yarımşar kilo falan ancak var. Çünkü bayağı bir malzeme oluyor. Domates de kapya biber. Lahana var işte biraz. Ee, bir yarım kilo kadar diyebilirim. iki üç tane de soğan var. üç dört diş de sarımsak var arkadaşlar. Ayrıca biraz da şey kullandım. Baharat koydum. Baharat olarak biraz kekik koydum. Ve toz biber koydum. Bu şekilde. Şimdi e, biraz daha biraz e, blenderdan geçtim. Biraz daha devam edeceğim. Ardından tekrar devam ederiz. Evet, malzemenin hepsini ezdim blenderdan iyicene. Yeni aldım blenderımı, kullandım. Çok güzel. Çok güzel esiyor, e, eziyor. Ayrıca bir de kendi kendini kilitliyor. E, ara ara çalıştırdığım halde biraz ısındı. Otomatikman kapattı kendini. E, ben e, bu şekilde yapıyorum tarhanamı. Günlerce bekletmiyorum arkadaşlar. Gayet de güzel oluyor. Günlerce beklettiğin zaman ekşi oluyor ve güneşte kurutmuyorum. Güneşte kurutmak, e, araştırdım, güneş güneşte kuruttuğun zaman e, kimyası bozuluyormuş. Yani sağlığa zararlı oluyormuş fayda yerine. O nedenle ben de tarhanayı güneşte kurutmuyorum. Gölgede kurutuyorum. E, bir iki gün içinde zaten onu e, şeyden geçiriyorum. Robottan geçiriyorum. Ve zaten e, robottan geçtiğim zaman da bir video çekeceğim tekrardan. Robotta geçiriyorum. Tekrar seriyorum. E, gölge bir yere. İyicene çeksin şeyini. Nemini çeksin iyicene. O şekilde yapıyorum. Yoğurt da çok az koyuyorum. Ev yapımı yoğurt koyuyorum.
Ee, un da olabildiği kadar işte herkes nasıl yapıyorsa aynı şekilde. Farklı olan tek şey burada lahana. Şimdi ben bu kışın bol bol lahananın proteininden faydalanacağım. Çorbasını yapacağım. Ee, benim için bayağı bir iyi oldu. Aslında tarhanayı hesaplaya, hesaba katıp, katıp da almadım ama fazla olunca işte ben de tarhanaya koymayı düşündüm. Bu şekilde tarhanayı <laughs> koydum. Yoksa tarhanayla şey yoktu yani tarhana yapma fikrim bile yoktu. Lahana benim aklıma soktu. Lahanalı tarhana yapacağım bu sene işte. Bakalım hayırlısı. Şimdi de üç kepçe katısından yoğurt ilave ettim. Ev yoğurdu. Şimdi birazdan da biraz karıştırdıktan sonra onu ilave edeceğim. Bütün malzemeleri karıştırdım. Şimdi un ilave edeceğim. Ve tarhanamızın son hali. Ee, biraz un koydum, karıştırdım. Yetersiz geldi. Biraz daha koydum. Bu şekilde devam ediyoruz. Ve arkadaşlar tarhanamızın son hali böyle güzel oldu. Yani bu yarına kadar kendinden zaten ekşiyor. iki üç gün bekletirsek eğer çok ekşiyecek ve tadı çok güzel olmayacak. İyi sonuç alamayız. Lezzetli olmaz bana göre. Ben daha önce de yaptım. Bir gece beklettim. Ertesi gün kalktım. Havalandırdım. Yarın belki biraz daha un, un ilave edip sereceğim tezgahın üstünde. Devam edeceğim. Daha önce de yaptım. üç sene kullandım. Daha yeni bitti. Bu sene tekrar yaptım. Aslında dediğim gibi yoktu işte aklımda. E, lahana. Daha önce yaptığımda da bütün malzemeler vardı. Lahana işte ilk kez ilave ediyorum sadece. Tek değişiklik ve fark lahanaydı içinde. Evet arkadaşlar. Ama e, şimdi ben lahana koydum ya, ilerleyen zamanlarda ben bu çorbayı pişirdiğimde muhakkak ilk pişirdiğimde gene sizlere göstereceğim arkadaşlar. Çünkü farklı bir şey var yani daha önce hiç duymadım, görmedim, kimse lahana koymadı e, tarhanaya. Farklı farklı şeyler koydular. Mesela şey var. E, nedir? Tarhana otu derler. Farklı farklı baharatlar var. Ege bölgesinde tarhana otu var. E, ama ben almadım. Çok içime sinmedi. Sanki böyle hmm, kirli gibi görünüyor. Ben bir kere e, aldım, yıkadım. Gene içime çok sinmedi. O nedenle almaya gerek duymadım. Bu şekilde yapıyorum arkadaşlar ben. Ben bunu yarın dediğim gibi tamamen e, son aşamasına kadar getireceğim.
Ardından pişirirken e, tekrar videosunu çekeceğim ve e, toz haline getirdiğimde de göstereceğim size. Çünkü içinde lahana var ya, ne olacak? O nedenle göstereceğim ben size. Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca eş dost arkadaşlarınıza da paylaşabilirsiniz videomu. Ve bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, güzellikle kalın.